Ben baş.
Sen başla.
Merhaba dostlar mı? Nasıl gireyim?
Bebekler bebeği değil mi? <laughs> Bebekler.
Kardeşime ziyarete geldim abi. Bugün Mir Motors'tayız. Benim için fiyat üstüne fiyat yaptı. Baleno. Otomatik vites yüz doksan bin kilometrede üç değişeni var. Kasası güzel abi. Güzel bir fiyat söyle abi.
Senin içinse işler değişir. Normalde altı yüz doksan dokuzdu. Anıl abi için altı yüz yetmiş dokuz lira, emsallerinin kaç lira altı oluyor?
yüz altmış bin.
yüz altmış bin T L altında oluyor. Instagram'ın kralı gelmiş. Hoş gelmiş.
Estağfurullah.
Onu bugün kaçırdık. Yarın onun pazarı var.
Biz her zaman beraberiz abi seninle.
Bebekler bebeği mi?
Bebekler bebeği abi, arabayı bir detaylı al be.
Kasa on üzerinden bence de sekizi var.
yedi sekizi var.
Boyası falan yeni yapılmış. Bir yerinde nokta kadar, böyle bir parmak ucu kadar bir şey var. Otomatik vites, kesinlikle ağır pert kaydı yok. Şurada bir ayna kapağı eksik. Onu biz yarasa olarak değiştireceğiz de gelen hani şu an görebilir.
Kilometresi çok güzel.
Evet, orijinal abi.
Fiyat performans olarak da en az yüz elli bin T L emsallerin altında.
Kasa sekiz bizde çok duyamazsınız. sekiz ama bu gerçekten. Çok beğendiğimiz araba. Bu renkte çok yok. Alan eşine, dostuna, ailesine, arkadaşına kesinlikle önerebileceği bir araç.
Her...
Pazar günü neredeyiz? Sancaktar Otomotiv'deyiz.
Biz de birdeyiz abi.
<laughs> Arkadaşlar çok fazla konuşup uzun uzun.
<laughs> Anlatmaya gerek yok abi. Malın iyisi burada.
<laughs>
Herkesi bekleriz.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı bereketli işleriniz olsun.